Sen kime artist yapıyorsun he? Abi tamam, Johnny'nin abi, Johnny'nin bir kolu Samurai'nin bir boyu kadar. <laughs> Görüyorsunuz. Of of of. Gerçekten iyi vurdu. Gerçekten iyi vurdum. Lan sen kime vurduğunu sanıyorsun? He? Lanet samuray. Lanet samuray. Kılıçlarınız yok. Bu sefer o yüzden bir şey yapamıyorsunuz değil mi?
So we can be free.
Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 dövüş videolarının yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün GTA 5 dövüş videolarında Johnny Bravo vs Samurai Jack olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz Johnny Bravo'muz yakışıklı mı yakışıklı, kaslı mı kaslı bir Johnny Bravo var şu anda görüyorsunuz. 4 tane Johnny Bravo'yuz. Karşı tarafta da dövüşlerin kralı Samurai Jack'in ordusu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Samurai Jack'lerimize de yakından bakarsak evet çok sinirli bakıyorlar şu anda, bizi yiyecek gibiler. Biz arkadaşlar bu sefer gördüğünüz gibi kaslı tarafız. Karşı taraf ise dövüşü gerçekten bilen insanlar. Bakalım dövüşü bilen insanlar mı kazanacak yoksa kaslı insanlar mı kazanacak, bunu göreceğiz. Bu sefer arkadaşlar canları fena halde bozdum. Bizim canımız 600, karşı taraf 1000 olacak arkadaşlar. Bakalım bizi öldürebilecekler mi veya bu dövüşü kazanabilecekler mi, bunu göreceğiz. İstiyorsanız hemen şöyle bir başlayalım. Bu sefer halı sahadayız gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar şu anda dövüşler başladı bile gördüğünüz gibi. Şu of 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 of, samuray bana fena vurdu. Bir dakika bir dakika. Kaç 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 kaç. Abi bu samuray bana efsane vuruyor. Bir dakika şunları indirelim indir. Abi 3 tane samuraya karşı tek kaldım. Bizim Johnny arkadan vurdu bir tanesi, Johnny'nin bir tanesi. Hadi Johnny. Of of. Johnny'lerden efsane bir aparkat geldi oradan. Yumruk mu desem artık, sağ yumruk mu desem. Bu arada arkadaşlar ortalık çok fena karışıyor gibi gözüküyor. Lan oğlum bu samuray fena dövüyor beni. Bakalım arkadaşlar 400 can bizden fazlalar. Gerçekten bunu kazanabilecekler mi? İnşallah bir kere de kaybedelim yani. Bunu kaybedelim şöyle. Sen kime artist yapıyorsun he? Abi tamam, Johnny'nin abi, Johnny'nin bir kolu Samurai'nin bir boyu kadar. <laughs> Görüyorsunuz. Of of of. Gerçekten iyi vurdu. Gerçekten iyi vurdum. Lan sen kime vurduğunu sanıyorsun? He? Lanet samuray. Lanet samuray. Kılıçlarınız yok. Bu sefer o yüzden bir şey yapamıyorsunuz değil mi? <laughs> Birini yakaladım. Of. Abi ikisini birlikte dövebiliyorum bu kaslı vücudumla. Görüyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir sırıtıyorum ki ağzım sağ tarafta. <laughs> Şimdi lan lan bak bana şekil şuku yapma demedim mi? Dur dur, bizim Johnny'lerin işi ne halde bakalım. Evet bizim Johnny'nin bir tanesi. Of, aynı anda vurduk arkadaşlar. Aynı anda bir samuraya ben, bir samuraya diğeri vurdu. Bak oğlum bak abi, samuraylar da gerçekten bayağı iyi arkadaşlar. Bir vurdum mu bırakmıyorlar yani. Şöyle tamam, bunu da üf, tam bir Osman tokatı vurmuş gibi. Osman tokatı vurmuş gibi vurdum. Şunu da indir. Hadi oğlum. Bak bunu yakaladım ben. Bunu yakaladım. Bunu yakaladım. Yakaladım. Bırakmam. Bıraktım. Olsun. O da bıraktık ama olsun. Şöyle biraz kaçıyormuş gibi yapalım ama üstlerine doğru gelip. Aa bizim iki Johnny Bravo düştü. İki Johnny Bravo düştü hala. Ölen giden yok.
Abi samuraylarla Johnny'ler bayağı kıran kırana bir dövüş oldu arkadaşlar. Böyle istediğiniz dövüşler varsa kimin olduğu yorum olarak kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Güzel bir like atarsınız. Beni memnun edersiniz. Yarından itibaren arkadaşlar çok güzel modlarım gelmeye devam edecek. Bunu söyleyeyim. Şöyle hop. Şunu da bak, bunu ben yakaladım. Bunu ben yakaladım. Ama bırakıyorum arada. <laughs> Bir ona vuruyorum, bir buna vuruyorum arkadaşlar. Bir ona, bir buna. Oha oha. İkisini birden, ikisini birden, ikisini birden. Çok ortalık fena karıştı. Ortalık fena karıştı şu anda. Johnny'ye de vuruyorum arada. Arada Johnny'ye de vuruyoruz. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Tamam, ensesine bir yumruk vurduk. Bizim Johnny gitti mi? Johnny gitti mi? Hala giden yok. Ölen giden yok. Ölen giden yok. Güzel. Güzel. Şunu da alabilir miyiz? Olmaz olmaz. Bir dakika. Ah ah ah. Vallahi gözlüğümü kırdın. Gözlüğümü kırdın. Ne vuruyorsun ya? Ha? Tamam. Şöyle. Arkadaşlar sesimizi hemen şöyle kaldırıyoruz. Tamam. Görüntümüz daha güzel oluyor. Lan bak samuray. Senin sırtına bir vururum yapışırsın işte öyle arkadaşlar. Birini yakalayacağım. Döve döve artık öldürmeye çalışacağım. Sadece bir tanesini yakalayabilirsem şöyle. Bizden Johnny Bravo'lardan ölen giden yok değil mi? Tamam. Ama 1000 cana karşı 600 can vs yapıyor. Hala bizden ölen giden yok. Bayağı iyi. Bayağı iyi şu anda. Bayağı iyi. Şu samuray. Şu samuray al. Ya bir dakika samuraycım, ne diyorsun? Abi. Arkadaşlar Johnny Bravo bunun iki katı olduğundan arada böyle dayak da yiyebiliyoruz. Yani vuramıyoruz da. Aha vallahi bacaklarına fena vurdum. Bacaklarına fena vurdum. Orada neler oluyor? Bizim iki Johnny Bravo'yu vallahi pataklıyor orada. Şöyle ikisine birden. İkisine birden vurabiliyor muyuz? İkisine birden. Bir ona, bir buna. Bir ona, bir buna. Hadi, hadi Johnny. Güzelsin Johnny. Güzelsin Johnny. Hadi. Harika. Çok güzel. Harikasın. Bunu yakaladım. Oo, kaçtı benden. Benden kaçtı. Bunu da indirmem lazım. Hadi oğlum. Hala bizden ölen giden yok ama bizimkiler de iyi dövüyor arkadaşlar. Bizimkiler de gerçekten iyi. Bak şurada bir tanesi güzel vurdu. Güzel bir sağ yumruk. Bir tane de yedi. Evet arkadan uf, iki kişi bir samuraya dalıyorlar. İki kişi bir samuraya dalıyor. Ben bunu yakaladım. Ben bunu yakaladım. Döverken de bu arada maç anlatabiliyorum. Şöyle. Sen itme beni. He. Ah deyip düşersin işte öyle. Öldü mü lan? Aha arkadaşlar samurayın biri gitti. 1000 canlı olmasına rağmen samurayın biri gitti. Bizde ikiler 600 canlı. Şu an 1-0 öndeyiz. 1-0 öndeyiz. İlla ki bizden de ölen giden olacaktır. Şöyle şu samuraya tekme. <laughs> Oho! Abi tekmeyi gördünüz mü? Bir dakika. Lan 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 arada kaldım. Lan arada kaldım. Oha Johnny, bana ne vuruyorsun? Ha Johnny, ne bana vuruyorsun? Şunu da indirmek üzereyim. İndiremiyorum. Tamam bunu indiriyorum. O da mı gitti? Hayır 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 hayır. Hayır. Hala 3-1 öndeyiz. Hala 3-1 öndeyiz. Şuna uf, sol aparkat fena geldi. Yerdekine vuruyoruz şu anda. Hadi.
Vur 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 vur. İndir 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 indir. Aha. Abi samurayların ikisi gitti bile. Arkadaşlar gerçekten bizim Johnny'lerde 600 can var ve karşı tarafa 1000 can verdim. Ve bizimkiler ölmüyor abi. Ölmüyor. Gerçekten ölmüyor. Bir dahakilerinde arkadaşlar bizimkilere 200 can vereceğim artık ki ölsünler ya. Abi samurayların hepsi bitti. Samurayların hepsi bitti. Dur bir bu kaldı. Bunu da şöyle ben döveyim bunu. Ben döveceğim. Ben döveceğim. Hadi samuray. Bak samurayların tek ırk olarak sen kaldın oğlum. Sen de artık öl. Döv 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 döv. Öldü mü? Öldü mü? Ölmedi. Vur bakayım. <laughs> Arkadan sağ tekmeye, sağ ayağına ne vurdular be. Bakayım. Bakayım. <laughs> Abi samurayların işi bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle Johnny Bravo'nun yakışıklılığına falan bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar samurayların işi bitti. 1000 canlı olmalarına rağmen hepsi gitti. Bizdekiler 600 canlı hala yaşıyor. Ben anlamadım ama olsun, bu videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Johnny Bravo'lar kazanmış oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.